Ay efendim.
Yeliz, sana harika bir haberim var.
Aa. Neymiş?
Emre şirketin yeni ortağıyla Hicran yüzünden kavga etti. Adamın üstüne yürüdü resmen. E, hal böyle olunca da Hicran'la Emre bağıra çağıra tartıştılar. Ay neler kaçırdım bir bilsen. Ortalık resmen savaş alanına döndü.
Güzel.
Güzel mi? Yani bu kadar mı? Yeliz hiçbir şey yapmayacak mısın? Bağıra çağıra tartıştılar diyorum. Böyle bir fırsat bir daha zor geçer eline.
Ah Aliye teyzeciğim. Tamam bakarız. Aliye teyze. Ay hep bir adım geriden geliyorsun. Nasıl da neresiyse.
Herkes aramış.
Leyla, Meleği aldım. Ama nereye gideceğimi bilmiyorum. Kimsenin bize ulaşamayacağı bir yer bulmam lazım. Lütfen bana yardım et. Yalvarırım yardım et bana ne olur. Mesajımı alır almaz beni ara, tamam mı? Bak bekliyorum. Yalvarırım Leyla.
Hicran umarım kalacak bir yer bulmuşsundur.
Efendim canım?
Hicrancığım ben bir kabusun içinde gibiydim. Ya şimdi gördüm aramanı. Hemen de aradım seni. İyi misin? Kalacak bir yer buldun mu?
Konaktayım, vazgeçtim.
Benim yüzümden mi döndün oraya? Ya çok özür dilerim gerçekten.
Hayır hayır, seninle bir alakası yok. En doğrusu bunun olacağını düşündüm.
Hicran, iyi misin? Ağlıyor musun sen?
Ee, yok, ağlamıyorum. Benim şu an kapatmam lazım. Ararım seni, tamam mı Leyla'cığım, öpüyorum.
Ne yaşadım ben ya öyle?
Leyla! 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 Bırak! Leyla!
İnsanlarsınız ya, bıraksana, bırak! Hayatımda bir düşmanım eksikti. Sayende onu da edindim baba. Senin yüzünden kim bilir daha neler yaşayacağım. Hayatımdan bir çıksan rahat nefes alacağım ama. Neyse.
Neden hiçbir şey yolunda gitmiyor? Neden her şey üstüme geliyor? Allah'ım ne olur güç ver bana. Ne olur.
Adnan Bey'le yaptığınız görüşme sonucunda kendisi ortaklığı bitirme teklifinizi reddetmiş. Bu yüzden resmi prosedürleri işleme koymamız gerekiyor.
Nedir bu?
Adnan Bey'e Anatolium Holding'de imza yetkisi veren belge.
İmzalamamanız hiçbir şey değiştirmez Nurten Hanım. Bu belge sadece prosedür. Asıl sözleşmeyi imzaladınız. Yani buraya imza atmazsanız imza yetkimizi mahkeme yoluyla alırız. Siz bilirsiniz ama bu durum şirketin hisse değerleri için hiç iyi olmaz.
İstediğinizi aldınız. Şimdi derhal terk edin burayı.
Size iyi günler dilerim.
Kahretsin. Kendi ellerimle Adnan'ı şirkete ortak ettim.
Bekle, bekle.
Buyurun Emre Aksoy.
Gel seninle biraz konuşalım.
Emin misin? Nurten Hanım kızmasın sonra. Holdinginizi batmaktan kurtaran ortağınızı hırpalaman onu biraz sinirlendirebilir.
Gel bir konuşalım seninle biz. Bakalım gel.
Hay hay. Gidelim bakalım.